Gerekli genellikle araçlar ile ilgili araç sahipleri, efendime söyleyeyim cezalarıydı. Sonra seçimle ilgili <laughs> şey var. Hangi nerede oy kullanacaksın? Onlarla ilgili gelip bakıyorum yani.
Ben tümünü kullanıyorum. Sık sık da kullanıyorum. Her gün bakıyorum. Yeni bir şey de çıkmış, onu deniyorum. Yani elim ayağım her şeyim o.
Tabii ki en çok kullandığımız hizmet genelde çok iş değiştirdiğimiz için herhalde adli sicil kaydı, ikametgah gibi şeyler söyleyebilirim.
Nüfus işlemleri, adli sicil işlemleri, bu tarz birçok şeyi çok rahat bir şekilde halledebiliyoruz.
Hastane olsun, e-devlet olsun, banka olsun, maaş olsun hepsini kullanıyorum.
Randevularımı kontrol ediyorum zaman zaman e-Devlet'ten. Kütüğümüze falan baktık tabii ailecek. Gayet güzel, memnunuz.
Bu sıra çok fazla staj başvurusunda bulunduğum için okulumla ilgili bilgilere ulaşmakta, transkript sorgulamada, ortalamada daha çok kullanıyorum bu sıralar.
Daha çok eğitim öğretimle ilgili hizmetler, sağlık hizmetleri, yani ihtiyaç hissettiğimiz her türlü hizmeti kullanıyoruz.
Yani en son aslında pasaport için kullanmıştım.
Aslında birçok noktada kullanıyoruz. Bugün SGK dökümü almak istediğimizde de yine oraya gidiyoruz. İşte ikametgahla ilgili evrak almak istediğimizde, çocuğumuzu okula kayıt ettirmek istediğimizde, diploma ile ilgili herhangi bir evrağa ihtiyacımız olduğunda her zaman bu noktaya ulaşıyoruz ve oradan istediğimiz evrağı çok hızlı bir şekilde temin ediyoruz.
Ya öğrenci olduğum için şu an transkript belgesi, öğrenci belgesi daha çok onlarla ilgileniyoruz.
İkametgah, resmi kurumlara belge vermek için belgeleri alıyoruz. Araçlarımızın borçlarını, sigortasını, HGS, yani bir sürü bütün hizmetlerinden faydalanıyoruz. UYAP vatandaştan faydalanıyoruz. Yani sayamayacağım bir sürü hizmeti var zaten devletin.